Ezan okundu, geldim. Şimdi güzel bir duş alıp sonra namazımı kılıp sonra bak ekmek almadım. Neyse artık çıktıktan sonra alırım. Evet vallahi çok sıcak var. Bu saatlerde sakın çıkmayın. Ben sırf pazar olduğu için bu saatte çıktım. Artık saat 2'den sonra tekrar çıkarım. Enzaflı'yı sordum, 152 liraymış. Düşün yani yazdırmadığınız zaman ilaç fiyatları bile almış başını gidiyor. Neyse her şeyin hayırlısına Rabbim versin. Bu vites kolunda da bir sorun var. Bugün nedense bunu yaşadım. Vitesler tam geçmiyor arabada da. Ay Allah'ım çok büyük sorunlar açmasın da inşallah. Her türlü Rabbim kazadan beladan korusun. Hepinize tekrar hayırlı cumalar arkadaşlar. Bir pembiş elbise buldum. Bunun fiyatı 300 lira. Çok da güzel. Önü falan çok diye oturdu. Pembeye aşığım çünkü çok da seviyorum. Ve bunu alacağım. Bu çok güzelmiş. AC'ye geldim, Büyük Çerkezköy Center'daki. Bu XS beden anca oturdu bana. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Şunu da alacaktım ama bunun fiyatı 649 lira. O yüzden kaldı. Ama bu tatlış pembeyi alacağım. Çok güzel değil mi? Bir de şu ayakkabıları deneyeceğim bakalım. Şöyle turuncu bir etek gördüm. Bunun fiyatı da 150 lira. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Siyahla turuncu bile çok yakıştı. Evet. Bunun da fiyatı 150 lira. Şimdi şu siyah ayakkabıları da bir deneyeyim. Ona göre karar vereceğim. Ama şu pembişi alacağım mutlaka. Bu da güzelmiş. Tiril tiril bir etek. Evet, bu ayakkabıları da çok beğendim. Bunları da alacağım. Çok da güzel. Çok diye oturdu ya. Elsin ayakkabılarını çok seviyorum ve çok rahat. Bunun fiyatı da 350 lira. Bir de şunu alacağım ve alışveriş tamamdır. Şöyle her zaman Küpeli'de gidip her kontrol edelim ne var ne yok. Şöyle pırıltılı bir gözlük askılığı aldım şöyle kendime. Şöyle parlayayım değil mi? Zaten parlayan bir kadınım. <laughs> Alışveriş bitti. Artık gidebiliriz. Bir mantı alacağım. Akşama mantı var. Ve günümüze devam. Hepinize günaydın. Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Çekmiş olduğum o kadar dün kendimi kötü hissettim ki şu yönden. Çünkü neden? Birçok vlogumu yanlışlıkla sildim ve geri alamadım. Ta teyzemin biliyorsunuz en son Tekirdağ'a gitmiştik. Orada artık tamamen her şeyi tamamlandı. Oradan itibaren vlogumu yüklemeye, yani videolarımı çekmeye başlamıştım. Fakat dün yanlışlıkla temizlik yaparken birçoğu silindi. Neyse, demek ki hayırlısı böyleymiş. O yüzden şimdi buradan başlatıp haftaya tekrar sizlere güzel bir vlog izletmeyi düşünüyorum. Hepinize şimdiden mutlu pazarlar diliyorum.
Geçen hafta yani salı gününden itibaren teyzemin artık tamamen her şeyi tamamlandı. Her şeyi okeylendi. Artık haber bekliyoruz. Bakalım bayramdan sonra Rabbim hakkında ne hayırlıysa bize onları yaşatsın. Evet, güzel bir pazar, sıcak böyle artık yaz sıcağına başladık. Çünkü Yengeç burcuna geçti güneş. Yaz mevsimi de geldi. Böyle kahvaltı yapıyorum. Özkan işte yarın ve pazartesi günleri bayram arifesinde. Şöyle sucuklu yumurta yapacak Mert. Kendime de sucuk, ben yumurtalı sevmiyorum. Ekmek kızartması benim pazar kahvaltılarımın vazgeçilmezidir. Ay Başak Burcu'nda. Dün ayın Başak enerjisiyle birlikte evimdeki tüm perdelerimi temizledim. Ayıklama, temizleme, sağlık ve iş konuları, yani günlük hayata dair konularla haşır neşir içinde olacağız. Yalnız yarın lütfen dikkat edelim. Merkür Neptün karesi ve Mars Uranüs karesi var. Aldanmalara, aldatılmalara, yanlış anlaşılmalara çok dikkatli olalım ve sabırlı olalım ve anlayışlı olalım diyorum arkadaşlar. Evet, bugün piknik var. Özkan işte. Şöyle güzel ne yaptım? Şöyle güzel kırmızı biberlerden almıştım. Onları güzelce haşladım arkadaşlar. Güzel kuru biber dolması yapacağım. Onu da tabii ki yaparken aşamalarımı haşladım. Yani aşama aşama sizlerle de paylaşacağım. Saat öğleden sonra piknik yapacağız. İlkaylara da Erdinçlere de arayacağım. Onlar da müsaitse, bir planları yoksa onları da alıp birlikte şöyle güzel bir piknik yapalım diyoruz. Haftaya da bayram inşallah. Rabbim hayırlısıyla bu yılın son dini bayramında tamamlamayı nasip etsin inşallah. Herkesin ibadetini de kabul etsin diyorum. Evet, hepinize mutlu pazarlar. Evet, şimdi kuru dolmanın malzemelerine başlıyorum arkadaşlar. Burada zeytinyağı koydum. Soğan ve biraz da bir diş de sarımsak koydum. İlk önce bunları güzelce sotelemeye başlayalım. Güzel soğanlarım kavrulduktan sonra şu Teddy'den aldığım şu kaşıklar o kadar kullanışlıymış ki. Yani gerçekten de süper bir şey. Eğer bulursanız siz de mutlaka alın. Biber salçası ve domates salçası koydum arkadaşlar. Şimdi biraz bunlar da güzel birbirleriyle kavrulsunlar soğan eşliğinde. Sonra pirincimi ilave edeceğim. Baharatlar ve bir de bunun esas püf noktası limon ve nar ekşisi koyacağım. Sonra iç harcımız hazır olacak ve yavaş yavaş aşamalarıyla birlikte yapacağız kuru dolmalarımızı. Epeydir de istiyordum. Bugün de madem ki dışarıda böyle güzel takılacağız İlkaylarla birlikte. Hem de güzel zeytinyağlı, artık yaz geldi mi aklımıza hemen zeytinyağlılar geliyor, öyle değil mi? O zaman haydi bakalım devam.
Evet, ılık suda bekletmiş olduğum pirinçlerimi güzelce ekledim. Soğanlı karışıma. Şimdi her zamanki gibi kaya tuzu kullanıyorum arkadaşlar. Lütfen sizlere de tavsiye ederim. Kaya tuzu yemeklerde gerçekten daha çok lezzetli oluyor. Şimdi sırasıyla baharatlarını da koyuyorum. Karabiber ve nane. Nane de koyacağız. Kırmızı toz biber de koyacağız. Nanesiz olur mu hiç? Zeytinyağlı değil mi? Evet, böyle karıştırmaya devam. Bu kaşıklar gerçekten o kadar kullanışlıymış ki. Ben geç bile kalmışım. Şimdi Teddy'de yok mesela bu kaşıklardan. Silivri'de bulmuştum. Silivri'nin Teddy'sinde bulmuştum. İyi ki de almışım vallahi, çok kullanışlı. Süper. Evet, şimdi kırmızı toz biberi de koyacağım. En son biraz böyle pişirip en son limon ve nar ekşisi de ekleyeceğiz arkadaşlar. Altını kapattım. Böyle güzelce 2 yemek kaşığı nar ekşisi ekleyeceğiz bu yemek kaşığıyla. Ve bir de tabii ki yarım limon suyu da sıktım şöyle. Onu da döküyorum. Şöyle güzelce ekşilik versin diye tabii ki bu. Tekrar karıştıralım. Bir yemek kaşığı daha koyacağım nar ekşisi. Ekşilik versin diye. Evet, dolmalarımı çok güzel böyle doldurdum. Şöyle iç kısımlarını da kapattım. Çok ağzına kadar doldurmuyorsunuz. Yarısına kadar dolduruyorsunuz kuru biberlerin ki pirinçler şey olmasın diye. Şimdi sosunu hazırlıyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Şöyle bir kendi ölçüde bir pirinç kadar da su dökeceğim şimdi şöyle. Bardağım da sıcak. Şöyle karıştıralım güzelce. Bu gerçekten de nar ekşisi ekşilik verecek dolmaya. Şöyle şunu da döküyorum. Ve biraz da tabii ki zeytinyağı dökeceğiz ki esas özelliği o tabii ki. Şöyle de zeytinyağı döküyorum ve tamam. Evet, sosum hazır. Şimdi bunu güzelce dolmama döküp pişirmeye bırakıyorum. Özkan da saat 3 gibi çıksa anca zaten 4'te falan başlamış olacağız. Evet, sosunu şimdi dökelim ve pişirmeye başlayalım. Kuru dolmamız bu şekilde mis gibi güzelce piknik soframızda yerini alacak. Dolmamın sosunu da döktüm. Yarıya kadar gelmiş oldu ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum.
Piknik için şöyle pirzolarımı çok güzel baharatladım arkadaşlar. Bizim etimizde pirzola var. Bunları pirzolalarımı almıştım zamanında. Bunları güzelce sosladım, baharatladım. Mis gibi hazırlar, mangala hazır. Ben böyle düzenli ve planlı olmam lazım ki aniden yapılan şeylerden hoşlanmıyorum. Dolmam pişti çok şükür. Etim de hazır, etimin sosu da hazır. Böyle mis gibi çok şükür. Rabbim rızkımızı, bereketimizi arttırsın diyorum. Evet, etlerim de hazır. Şöyle güzelce onu da kapağını kapatacağım. Şurada dolmamı da göstereyim hemen. Şöyle ellerimi bir yıkarsam. Mis gibi dolmalarım pişti arkadaşlar. Böyle çok güzel olmuş. Hatta pirinçlerini de kontrol ettim. Öyle güzel ekşilik var ki anlatamam size. Mis gibi dolmalar pişti. Bir de kavunu da kesip dolaba koyayım. Ondan sonra artık hazırız diyebiliriz. Evet. Ay Başak Burcu'nda da devam ediyor etkileri. Derleme, toplama, düzenleme, günlük hayat işleri, sağlık. Bunlara dikkat edelim. Kurduk.
Kitabı.
Semracığım, Cengizciğim, Zeynep'im, İlkaycığım, Cano ve canım. Canım.
Canpare.
Ha. <laughs> Canım diyor bana böyle. Aa.
Kameraları çok seviyor.
Değil mi? Çok mu seviyor? Sen? <laughs> Ay dün senin şeyini izledik. Göbek rakını. Göbek. <laughs> Ay ne komikti. Ne komikti, ne komikti.
Seda, şunu yaz hadi.
Evet, masamız da bu şekilde. Her şeyimiz var çok şükür. Bakın. Ve artık piknik zamanı. Hepinize merhaba. 26 Haziran haftasından hepinize merhaba. Vlogumu yükleyeceğim. Diğer vlog videolarımı silip tekrar üstüne sizlere dolu dolu videolar çekip yükleyeceğim inşallah. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum. İzlemeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi aşağı iniyoruz. İlkay'ın bir lazer işi var. Hem lazeri de göreceğim. Oraya da bir bakacağım. Evet, bayram haftası. Tatil yapanlar, evde olanlar, biz evde takılanlar, tatil yapanlar da onların hepsine de iyi tatiller diliyorum. Şöyle AC'den aldığım ayakkabılarımı giydim. Çok rahat. Artık böyle açık havalarda ayakkabı da giymeye devam. Evet, yeşillendim. Ojelerim de yeşil, çantam yeşil ve ayakkabılarım da çok rahat. Ben AC'nin ayakkabılarından çok memnunum. Tavsiye ederim yani. Çok da rahat. Haydi. O zaman çıkabilirsem de biraz Çerkezköy'de de gezeriz dedik. İlkay'la birlikte. Mert, ben, İlkay. Biraz gezelim. Görüşürüz.
Böyle biraz kapalı ama güneş yok ama sıcak. Öyle bir hava var. Şurası annemlerin sitesi. Burası da bizim en üst kat. Özkan evde. Mert'im de geliyor. Pişt. Nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyorsun sen?
Yağmur başladı. Çalışıyormuş.
He? İlkay'la aşağı ineceğiz. Sen nereye? Öyle mi? Ben de arabayı almaya geldin zannettim. Öyle yürüyüş mü yapıyorsun? Hava da güzel. Canım nasılsın? Burası Dilşah Güzellik Merkezi. Gayet de güzel. Dilşah'ın kendi resimlerini de koymuş. Evet. San Sebastian yemeğe geldik. Bakalım. Muhteşem. Böyle bir lezzet ki. Efendim. Yok alsam. Heh. Harika, muhteşem bir lezzet.
Tavsiye ediyor musun Kere abla?
Kesinlikle. Mutlaka. Mert gelmişti ilk. Ama İlkay benden önce de gelmiş. <laughs>
Ben her yerde yemek yiyorum.
Önerileri de İlkay'dan alıyoruz sonra. Evet, muhteşem. Harika. Burada da San Sebastian yediğimiz yer. Çok tatlış bir yer burası da. Ve de çok beğendik. Şurada şöyle göstereyim. Bereket yağıyor. Saat 2:30 gibi eve geldik. Ve arkasından mis gibi yağmur yağıyor. Rabbim tabii ki yağdırsın. Çok güzel yağıyor çünkü bakar mısınız? Yağmur yağdığında da şu yeşilliğin güzelliğine. Rabbim eksikliğini vermesin hiçbir zaman. Ay çok tatlış. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Mis gibi. Doğada temizleniyor. Toprak kokusu geldi şu anda, o kadar güzel ki. Anlatamam. Çok seviyorum yağmur yağdığı zaman şu toprak kokusunu. <laughs> Evet. Haydi bakalım.
Evet, yeni haftaya başladık böyle. Yemekten sonra bir tur atalım dedik ve o kadar gerçekten sokakta kimse yok sanki. Ne kadar sessiz ve sakin. Çoğu bayrama gitti. Bir kısım evde. Yarın Arife ve çarşamba günü bayram. Yağmur yağdı, hava bayağı bir sakinleşti ama evler daha sıcak dışarıdan. Biz de böyle bir yürüyüş yapıp oradan babama geçeceğiz. Çaya çağırdı bizi. Öyle. Bakalım her günümüz böyle bu şekilde tamamlanıyor çok şükür. Bakın. Güneş de batmak üzere. Oradan da göstereyim size. Babam yine canım koşturuyor. Bakın bize hizmet ediyor. Çay. Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun hayatım. İyi ki varsınız.
Güzel.
Canım sen de iyi ki varsın.
Eline sağlık.
Anacığım sen de iyi ki varsın.
Oo, yerim ben seni.
Şimdi tam geldi benimki atarken ses gider diye vazgeçtim.
Ana! <laughs> Vallahi iyi yapmışsın.
Baksana. 3400 tane üye var burada.
Ona
3400.
Yani.
İlla ki yani tanıdığı ustası olan bir adam vardır yani.
Bizim direksiyonda bir sorun olduğu için bizimkiler de o sorunlarla ilgileniyorlar.
Burada usta bile vardır yani. Faydalı oluyor, neden?
Bakalım inşallah bir çözüm bulabilirler.
Gelsinler bari de.
Yazarlar.
Bak babacığım da çay dolduruyor oradan bak.
Oo, yerim ben seni.
Bak annem de anne ne diyorsun sen bana? Yerim seni ben diyor.
Yerim ben seni.
Annem de burada yan yana oturuyoruz.
Ya sen de ana sayfada da mı görünüyor ya?
Anne.
Anası da danası da.
<laughs> Anne sen nasılsın canım? Ne yaptın bugün?
İyiyim kuzucuğum.
Seda, hayatım bunu böyle
Sildim.
Sil ya.
çünkü su
Gruba niye?
O zaman gruptan da gidiyor.
kalmamış.
Ha?
Vallahi billahi
Gruptan da gidiyor.
Aa, altta da mı su kalmamış?
unutmuşum suyu. Vallahi billahi.
Sileyim ama gruptan da gidecek haberin olsun.
Baba sen hiç böyle bir şey yapmazdın canım.
Ya hayatımda ilk
Bakın çayım bu kadar kalmış.
Gruba git, grupta da yok.
defa oldu böyle bir şey. Neyse böyle taze iş ne yapalım ya.
Gruba git. Gruba gir şimdi.
Neyse olsun canım, neyse.
Grupta da gidecek.
Ana sayfada niye çıktı ya?
Gruba gir, gruba.
Ben böyle olacağını hiç tahmin etmedim vallahi billahi.
Olsun canım.
Muhabbete daldık ya, ondan öyle oldu ya.
Evet olsun, neyse içmiştim.
Ama sildim.
Yarın bu sefer 2,5 çay içmiş olacağım.
Silindi.
<laughs>
Şimdi bardaklar büyük olduğu için Seda bize senin bardağın değil, senin bardağın bir de
Benim bardak evet semaver bardağı. Bir de onlarınki büyük.
Kim girmiş?
Mert'inki büyük, kocanınki büyük, aşkınınki büyük.
Özkan'ınki büyük evet.
Benimki bak ufak çiçekle beraber.
Ha Cengiz bu şeyci.
Siz ama hep ufakta içiyorsunuz. Ama biz hep büyüklerde baba.
Evet, evet. Ne yapalım, hayırlısı olsun. Ama çok sevindim bu akşam.
Öyle canım. İyi oldu değil mi?
Beni memnun ettin yani.
Bu boyacı işte. Araba boyacısı.
Ama az önce içtim ben.
Bana arkadaşlık
Hadi
Yak yak.
göndermiş.
kabul et.
Ben içerim baba biliyorsun. <laughs>
Evet. İçmem diyemezsiniz. Mert istediği kadar konuşsun ya.
Senin ekranına ne olmuş be? Bir şey olmuş sanki.
Ne olmuş?
Ne içiyorsun dedi.
İçerim.
Bak şimdi bak.
Bak içerim diyor ya.
Bak.
Ben kaç kere dedim sana? Zehirli zehir zehir.
Bak.
Kaç yaşında adamsın ya.
Mert hala görünüyor ya.
Kaç kere dedim sana ben.
Canımı sıkma benim ha.
Mert.
Bak hala görünüyor bak.
Vallahi ne bileyim Seda, bu işler çok karma karışık bir işler.
Gitti gitti be. Ama grupta da gitti.
Bu işin içinden çıkamıyorum ben.
Haberin o grupta da silindi yani.
Boş ver. Çıkmam gerekmiyorsa çıkma, boş ver. Ne oluyorsa olsun.
Ben de bayramdan sonra Ayvalık'a gideceğim.
Gruba gir bir gruba.
Aa, hayırdır?
Çiçekle beraber orada balayı yapacağız.
<laughs> İyi balayılar size o zaman canım.
Sağ ol, sağ ol. Güzel bir kafamızı dinleyeceğiz.
Beraber gideriz.
Beraber gideriz inşallah. Canlarım.
Ben Ayvalık'tan sana bir tane yazlık alayım.
Aa, silindi bak.
Vallahi çok memnun olurum ha.
Vallahi sen her gün
Siliniyor,
<laughs>
gelirsin Seda.
siliniyor, siliniyor.
Hiç boş geçmezsin orada.
Ben temelli bütün valiz her şeyimi toplayıp yerleşirim ben.
Sen ne?
<laughs>
Hadi baba siz gidin bizim evde kalın. Biz burada kalalım.
Öyle ne yapacaksın? Biz muhabbet edelim.
<coughs> Allah her şeyin hayırlısını versin ya.
Amin canım inşallah.
İlk önce Allah sağlık versin. Gerisi hikayesi de.
Aynen. Kesinlikle öyle vallahi.
Lan var ya çöpleri döküyorum döküyorum bitmiyor anasını satayım.
Babam pirpirikli.
Şuraya bak.
İlla her şeyini toplayacak.
Vallahi billahi. Anne ben böyle hastayım. Böyle illaki kalkacak.
İlla toplayacak babam böyle. Size günaydın. Salı gününden. Sabahtan hemen şöyle yemeğimi yapmak istiyorum. Etli yaprak dolması yapacağım. İç harcımı hazırladım. Şurada dibine salçalı tereyağlısını da hazırladım. Yapraklarımı da dünden çıkartmıştım. Çünkü öğleden sonra dışarı çıkacağım için yemeğimi de hazırlamak istedim. Evet, videomu da bugün atıp sizlere izlettirmek istiyorum. Ondan sonraki haftaya tekrar görüşmek üzere. Ay Terazi burcunda denge, uyum, nezaket, adalet ön planda. Yolumuza Terazi burcuyla devam ediyoruz. Yarın da, bugün günlerden Arife tabii ki, yarın da bayram. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.